Bazen öyle bir an gelir ki her şey üstüne üstüne yıkılır gibi olur. Nefes almak bile ağır gelir, kimse anlamaz. Ve o anda tek bir cümle yeter. Bu bir tesadüf değil. Allah'tan gelen bir işaret olabilir. Bazen insan bir sabah uyanır ve sanki dünya sırtına çökmüş gibidir. Hiçbir şey yolunda gitmez, kapılar kapanır, sözler kırar, kalpler dağılır. Ve sen sadece oturur, sessizce şunu düşünürsün. Ben nerede yanlış yaptım? Ama belki de sen yanlış bir şey yapmadın. Belki de olan her şey doğru yönde yürüyebilmen içindi. Çünkü Allah bazen sana fazlasını vermek için önce elindekini alır. Hani denir ya, Rabbim seni çok seviyorsa seni bu dünyaya ait olmayan acılarla sınar. İşte tam da öyle. Şu an yaşadığın bu karmaşa bir temizlik olabilir. Ruhunun, kalbinin, yolunun arındırılması olabilir. Bak, Hz. Yusuf'un hayatına henüz çocukken kuyuya atıldı, zindana düştü, iftiraya uğradı. Ama sonra ne oldu? Mısır'ın en güçlü adamı oldu ve o acılar onu o makama taşıyan merdivenlerdi. Senin hayatındaki acılar da belki seni asıl ait olduğun yere taşıyor. Bu yüzden hayat üstüne geldiğinde hemen sorma, niye ben? Onun yerine şöyle sor, Rabbim bana ne öğretmek istiyor? Çünkü en büyük dersler en büyük acıların içindedir. Dost sandıkların gider, güvendiğin işler yıkılır, hayalini kurduğun planlar suya düşer. Ama tam da o anda anlarsın, bu dünya kimseye adil değil ve gerçek dayanak yalnızca Allah'tır. Bak kardeşim, belki sen bu videoyu izlerken kalbinin ortasında bir yara taşıyorsun. Belki ailenden biri seni anlamıyor, belki işsiz kaldın, belki sevdiklerin bir bir senden uzaklaştı. Belki de kimse bilmiyor ne kadar güçlü kalmaya çalıştığını. Ama Allah biliyor senin gözyaşını. O gece sessizliğinde sadece Allah gördü. Ve belki de bu yüzden bu video sana ulaştı. Çünkü bu bir rastlantı değil, bu bir davet olabilir. Bir işaret, bir mesaj. Unutma, en değerli insanlar en çok sınananlardır ve bazen en büyük yalnızlıklar seni en büyük dua eden kişiye çevirir. Allah seni unutmadı. Sen sustuğunda O duydu, sen ağladığında O gördü. Sen herkes uyurken kalkıp yeter artık dediğinde o kalbindeki fısıltıyı bile işitti ve belki de şimdi seni buna hazırlıyor, daha güçlü olman için, daha bilinçli, daha temiz bir kalple yürüyebilmen için o seni hazırlıyor. Çünkü Allah en güzel duaları kırık kalplerden çıkarır ve senin kalbin şu an kırık olabilir ama o kırıklardan sızan ışıkla yepyeni bir sen doğabilir. Bir genç vardı. Hayatı boyunca hayalini kurduğu okula giremedi. Ailesi maddi olarak çöktü. En yakın arkadaşı sırtını döndü ama her gece ağlayarak dua etti. Aradan bir yıl geçti.
Başka bir şehirde küçük bir Kuran kursunda hocalık yapmaya başladı. Ve o çocuk yüzlerce öğrenciye dokundu. Bir gün dedi ki, eğer o acıları yaşamasaydım, belki de Allah'ın bana biçtiği yolu hiç göremeyecektim. Şimdi sana sesleniyorum. Evet, tam şu anda bu satırları duyan kalbine, ne yaşadıysan, ne biriktirdiysen içinde, ne kadar sustuysan, ne kadar güçlü görünmeye çalıştıysan, biliyorum. Çünkü bu video bir tesadüf değil. Bu satırlar sana ulaşmak için yazıldı. Yalnız olmadığını hatırlatmak için. Belki uzun zamandır bir şeylerin yükünü tek başına taşıyorsun. Geceleri herkes uyurken sen dua ediyorsun. Ama öyle içten bir dua ki, kelimeye bile dökemediğin o dua, sadece gözlerinle ettiğin, sadece kalbinle söylediğin ve sadece Allah'ın duyduğu o sessiz fısıltı. Kardeşim, bazen insanlar seni anlamaz, ne yaşadığını görmez ama bu senin değersiz olduğunu göstermez. Aksine belki de Allah seni kalabalıklardan uzaklaştırarak sadece kendisiyle baş başa bırakmak istiyor. Bir dur. Şu an sadece bir dur. Derin bir nefes al ve bir düşün. Bu zamana kadar seni hiç bırakmayan kimdi? Herkes gittiğinde kalbini hala ayakta tutan neydi? Cevabı biliyorsun. O sensin. Ve o, yani Allah, seninleydi. Belki bugün bu videoyu açtın çünkü bir cevap arıyordun. Bir işaret, bir umut, bir yön. İşte o cevap bu satırlarda gizli olabilir. Allah bazen doğrudan konuşmaz ama seni doğru cümlelerle buluşturur. Kardeşim, hayat zor, bazen çok zor. Ama sen kolay bir hayat için değil, anlamlı bir hayat için yaratıldın. Ve anlam bazen acının içinden doğar. Bazen en büyük dönüşüm en karanlık geceden sonra gelir. Unutma, sabah hep geceden sonra gelir. Ve sen o sabaha çok yakın olabilirsin. Şimdi senden bir şey isteyeceğim. Biraz kendinle baş başa kal. Kalbine bir sor, neden bu kadar şey üst üste geldi? Ama bu sefer şikayet ederek değil, merakla, inançla ve sabırla. Belki de Rabbin seni bir yere hazırlıyor. Belki seni temizliyor, farkında olmadan. Belki içindeki gerçek seni sana tanıtıyor ve belki de seni seçiyor. Evet, yanlış duymadın. Belki de seçilmişsin. Çünkü Allah kolay kulları değil, güçlü kalpleri sınar. Ve sen hala buradaysan, ayaktaysan inan bana, sen zaten güçlüsün. Bak şimdi bana. Eğer bu videoda duyduğun her cümle sana işliyorsa, eğer bu sözlerde kendini bulduysan, eğer kalbinin derinliklerinde bir şey kıpırdadıysa, bu sana bir mesaj olabilir. O yüzden ne olur, bu mesajı görmezden gelme, kendini değersiz hissetme ve unutma, senin yaşadığın hiçbir şey boşuna değil. Allah seni görmeye devam ediyor. Kalbini duymaya devam ediyor. Ve belki de bu video senin ona tekrar dönmen için gönderilen bir davet mektubu.
Bugün sadece bir video izlemiş olmayasın. Belki bugün yeniden başlamak için ilk adımı atmış olasın. Kendini sev, Rabbine güven. Ve şunu hiç ama hiç unutma, bu dünya geçici ama senin kalbin, o sonsuzluk için yaratıldı. Eğer bu sözler yüreğine dokunduysa bu videonun bir sebebi vardı. Bazen bir video, bir dua olur ve belki bu video senin duan oldu. Kendini yalnız hissettiğinde Rabbine sığın çünkü o seninle ve kardeşim. Böyle içerikleri kaçırmamak için kanalımıza abone ol. Bir sonraki videoda belki yine kalbine dokunan başka bir işaretle buluşuruz. Allah'a emanet ol.